Ki temelleri iyi anla. Özge sormuş. Merhaba, kafamı çok karıştıran bir soru sormak istiyorum. Mutlu Hoca'nın iki bin on üç yılı onuncu dersini izledim ve orada insanların cansız moleküllerden oluştuğu, insanların Adem'le başlamadığı, yani ilk Adem yaratılmadı, Adem'in sadece Yaradan'ı ilk edinen insan olduğu söyle-, söylendi. Ve aynı zamanda Yaradan sadece Adem'i yarattı ve yedi milyar insan da onun parçası dendi. Peki Yaradan sadece Adem'i yarattıysa Adem'den öncekiler neydi? Yani soruyu tam toparlayamadım. Arkadaşlar bu yaratılışın tarihini açıkladığım bir ders var. Tamam. Adem'e kitaplarda, kutsal kitaplarda ilk insan, ilk yaratılan insan diye geçiyor. Onlar da sanıyor ki hani ondan önce kimse yoktu. Maneviyatta insan demek Yaradan'ı edinmiş, ifşa etmiş birisi demek. O yüzden Adem'den önce de insan bedeninde böyle etten kemikten iki ayağı üzerinde yürüyen insanlar vardı dünyada. Vardı. Adem ilk insan. Çünkü insan demek maneviyatta Yaradan'ı biliyorum demek. Yaradan'ı bilmiyorsa maneviyatta o kişiye insan denmiyor. Hayvan deniliyor. O yüzden ilk insan Adem'di. Tamam. Durum bu.